Ve tahliye olduktan sonra yeni saraydaki muktedir Tayyip Erdoğan'ın Sedat Peker'den beklentileri vardı. Ve Sedat Peker'in de yeniden o yirmili yaşlardaki gücünü tahkim edebilmek için yeniden devlet korumasına ihtiyacı vardı. Çünkü farklı gruplar ortaya çıkmış. Sedat Peker cezaevindeyken onlar ekonomik olarak güçlenmişler. Sedat Peker'in yeniden arkasına devleti alarak ilerlemesi lazım. Bütün gayrimeşru aleminde. Ve Tayyip Erdoğan'a ihtiyacı olan şeyi verdi Sedat Peker. Neydi Tayyip Erdoğan'ın ihtiyacı olan şey? Kendisinin Cumhurbaşkanlığı konumundan reislik konumuna yükseltilmesi. İşte Sedat Peker bunu tam olarak Tayyip Erdoğan'a verdi. Şimdi o dönem Tayyip Erdoğan'ın, yani iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altıda Tayyip Erdoğan'ın düşmanı kimdi? İki ana düşmanı vardı Tayyip Erdoğan. Bir, Selahattin Demirtaş'ın ortaya koyduğu böyle yüksek liderlik performansıyla Kürtler, H D P'nin oyunu yüzde on üçlere falan çıkması Tayyip Erdoğan bütün oyununu bozuyordu. İki, Gülen Cemaati. Bunların ikisini Tayyip Erdoğan yok etmek istiyordu. Ve o dönem çözüm süreci Kürtlerin yok edilmesinin önündeki en büyük engeldi. Çünkü anketlerde de gördüğümüz biçimde insanlar çözüm sürecinin pek çok problemi olmasına rağmen gizli kapalı kapılar ardında yürütülmesi vesaire vesaire, ama kan akmayınca insanlar çözüm sürecini desteklediler. Hiç ummayacağınız insanlar ve kamuoyunda çözüm sürecine destek oranı yüzde yetmiş beşlerin üzerine çıkmıştı. Bu Erdoğan anketlerle yaşayan bir insan, Erdoğan'ın çözüm süreci masasını dağıtmasını engelleyen bir durumdu.